Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir istek üzerine masa düzenleme organizasyon videosu çekiyorum. Görmüş olduğunuz üzere şu an masam böyle. Hemen videoya geçelim. Şimdi çekmece burası. Kalemler de burası. Burada da Mercan Hanım var. <laughs> Evet, o da bizi izliyor burada. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Bunların hepsini de boşaltacağım. Çekmecelerin hepsini boşaltacağım. Sonra da bunları ve bunları ya buraya koyacağım böyle, ya buraya dizeceğim şunlarla beraber, ya da bazılarını da buraya koyacağım. Bazıları da belki dolabı falan koyarım. Çünkü hepsi sığmayacak buraya ve panoya ve buraya. Şimdi artık yerleştirmeye başlıyorum. Arkadaşlar şu şekilde kalan kalemleri bu şekilde düzenledim. Zaten şunları falan yapmıştım. Sadece bunların içindeki şeyleri değiştirdim bazılarının. Çekmece de şu şekilde oldu. Hatta bunu short da çektim. Onu da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şu şekilde neredeyse hepsi her şeyi çıkardım. Tek şunlar kaldı. Şimdi burayı şunları dizerek burayı düzenleyeceğim, yerleştireceğim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde panom hazır. Yani buraları düzenledim. Şurayı da düzenledim. Burası da birazcık dağınıktı. Bu yüzden burayı da topladım. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Bu arada çekmece de şu şekilde oldu. Çekmeceyi de bayağı düzenledim. Bütün kalemleri falan boşalttım. Şu şekilde arkadaşlar, abone olup beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.